Selamlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlere Marvel'ın şu an yapım aşamasında olan bir filminden bahsedeceğim. Eski videolarımda Scarlet Witch'in dizisi gelmese bile filminin geleceğini söylemiştim. Ve buna da altyapı olarak Marvel güzel şeyler düşünecek gibi. Bu videoda da bu konunun derinine gireceğim. Güzel detaylara yer vereceğim bu videoda. Scarlet Witch'in zaten ölmemesi gerekirdi. Bunu da Doctor Strange Multiverse of Madness filminde öğrenmiştik. Yani bu sahnede. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Biliyorum bu ricalar videonun akışını bozuyor. Ancak bu ricalara ihtiyacım var. Kanala abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum yapmayı, anlık bildirim için de bildirimleri açmayı ve aşağıda zaman çubuğundan Loki misali istediğiniz zamana atlayış gerçekleştirebilirsiniz. Hadi daha fazla uzatmadan videoya başlayabiliriz. Scarlet Witch'in nasıl Scarlet Witch olduğunu bizler WandaVision dizisinde görmüştük. Peki neydi onu Scarlet Witch yapan? Neydi onu buna zorla dayatan? İlk iki bölüm bizi siyah beyaz ekranda 1950'lerin Amerikan sitcom dünyasına götürüyordu. Wanda Maximoff ve Vision sıradan bir evlilik yaşarken olaylar garipleşiyordu. Westview kasabasında yaşayan diğer karakterler de birer birer tuhaf davranışlar sergilemeye başlıyordu. Sevgilisi Vision'ı kaybettikten sonra Wanda acısını bastırmak için güçlerini kullanarak bir hayal dünyası yaratmıştı. Westview kasabası ve sakinleri aslında Wanda'nın kontrolü altındaydı. Onun duygusal dünyasına dayalı bir realite içinde yaşıyorlardı. SWORD adlı organizasyon ortaya çıkıp Wanda'nın yarattığı realitenin sırlarını çözmeye çalışıyorlardı. Dizinin ortalarında herkesin Quicksilver sandığı Ralph Bohner gelmişti. Ardından Wanda'nın olayları kontrol altına alıp dizinin son bölümünde Agatha ile savaştıktan sonra Westview'dan ayrıldığını ve Darkhold adlı kitabı astral formunda okurken aynı zamanda normal bedenini de kontrol ettiğini görmüştük. Bu diziye bağlanan olay ise Doctor Strange'in ikinci filmi olmuştu. Scarlet Witch'in America Chavez'i ele geçirip onun güçlerini elde ettikten sonra kendine başka bir evren bulup orada yaşamak istemesiydi. Ama ne oldu? America Chavez iki konuşmayla Scarlet Witch'i ikna etti. Çok saçma bir son ile bu film bitmişti. Scarlet Witch de Darkhold'u yok etmişti ve kendisinin burada ölmediğini hepimiz biliyoruz. Peki ne gibi bir gelişmeler yaşandı? Ve eğer çıkarsa, ki bence yüksek ihtimalle çıkacak, Scarlet Witch'in filminin konusu ne olacak? Bunun için önce Agatha dizisine değinmem gerek ve onu ele almam lazım. Eğer Marvel'dan Haberler serimi izlediyseniz sizlerle Agatha dizisinin kamera arkası sahnelerini orada paylaşmıştım. Şimdi de biraz bu kamera arkası görüntülerine değinmek istiyorum. Agatha dizisinde Lipo'nun oynadığı Lilia Caldero karakterine değinmek istiyorum. Bu karakter Doctor Strange filminde gördüğümüz Cagliostro adı verilen bu kitabın yazarının soyundan gelmektedir. Cagliostro kitabı çizgi romanlarda Dormammu ile iletişime geçmek için kullanılan bir kitap. Doctor Strange filminde de bu kitap karşımıza zaman taşının nasıl kullanıldığı konusunda bizlere bilgi veriyordu. Bu teaser'da da yer alan çoğu karakterin WandaVision dizisinde oynadığını görüyoruz. Ve bu karakterler de Agatha dizisinde tekrardan yer alacaklar. Agatha dizisinin ilk bölümünün sonunda muhtemelen Billy Kaplan gelip Agatha'nın büyüsünü bozacak. Agatha'nın büyüsü de Scarlet Witch'in ona Westview'da uyguladığı büyüydü. Ardından cevap aramaya başlayacak. Tıpkı Agatha gibi. Şimdi gelelim Billy WandaVision'ın son bölümünde yok olmamış mıydı sorusunun cevabına. Billy bizim karşımıza bu dizide Wiccan olarak çıkacak. Çizgi romandaki olayı sizlere anlatmak istiyorum. Wanda'nın iki tane çocuğu Vision'dan oluyordu. Aynı dizideki gibi. Ancak diziden farklı olarak Mephisto bu çocukların ruhlarını çalıyordu. Peki bu karakterler nasıl geri dönüyordu? Çizgi romanlarda aslında bunun cevabını alabiliyoruz. Şöyle ki Billy ve Tommy'nin nasıl geri döndüğüne dair çizgi romanlarda onların ruhlarının Amerika'da farklı ailelerin çocukları tarafından tekrardan reenkarne olmasına dayanıyordu. Yani kendileri ölmüyor, tekrardan reenkarne olarak ikisi de farklı aileler tarafından doğuyorlardı. Ve işin sonunda Young Avengers'ın bir üyesi olarak karşımıza çıkıyorlardı. Mrs. Marvel'ın da Young Avengers'ı tek tek topladığını biliyoruz. Billy ve Tommy'nin de Young Avengers'ın birer üyesi olacağını hepimiz biliyoruz. Bu iki karakter de işin sonunda kardeş olduklarını ve Scarlet Witch'in onların anneleri olduğunu öğrenecekler. Peki bu hikaye tam olarak hangi çizgi romanda geçiyor? Şimdilik bildiğimiz kadarıyla Scarlet Witch'in filminin konusunun Children's Crusade olabileceğini düşünüyorum. Ve bu hikayede Young Avengers Children's Crusade çizgi romanında geçiyor. Agatha dizisinde de tam olarak bu reenkarne olayını şu şekilde işleyecek gibi duruyorlar. Joe Locke adında birisinin vücudunda Billy tekrardan reenkarne olacak ve muhtemelen annesini ya da kardeşini bulmak için Agatha'nın yanına gidip onu Scarlet Witch'in büyüsünden kurtaracak. Dizide de bizler muhtemelen Billy ve Agatha'nın beraber işbirliği içerisinde olacağını göreceğiz. Agatha muhtemelen bu çocuğun güçlerini görünce Scarlet Witch'in güçlerini absorbe edemedim, bari bununkini edim düşüncesine kapılacağına eminim. Ancak yaklaşan cadı topluluğu yüzünden muhtemelen bundan vazgeçecek. Çünkü Aubrey Plaza gibi güçlü cadıların amacının da muhtemelen bu çocuğun güçlerini elde etmek olacağını düşünüyorum. Agatha da Wiccan'ı eğitecek gibi duruyor. Şimdi Agatha dizisinde tekrardan dönecek olursak cadıların yürüdüğü bu yolun muhtemelen Cadılar Yolu olması gerekiyor. Bu yol dizide önemli düzeyde yer alacak. Çünkü çizgi romanlarda da aynı şekildeydi. Gelin sizlere şu şekilde açıklayayım.
Bu yerin Doctor Strange Multiverse of Madness filminde Scarlet Witch'in son sahnede gittiği yer olduğunu düşünüyorum. Ve çizgi romanlarda bu yer yalnızca cadıların gittiği yer olarak biliniyor. Ve onlar için kutsal bir yer sayılıyor burası. Scarlet Witch'in bu sahnede parladığını görmüştük ve ölmediğini biliyorduk. Bunun sebebi de kaos büyüsüyle alakalı olabilir. Ve Scarlet Witch'i kaos büyüsü yarattığı içgüdüsel dürtülerle koruyor olabilir. Muhtemelen de bilincini bu cadıların gittiği cadılar yoluna göndermiş olabilir. Bir diğer detay ise eğer burada hepsinin ayağına dikkatli bakarsanız çıplak olduğunu görebilirsiniz. Bunun sebebi de bu cadı yoluna karşı saygı göstergesi olabilir. Bu arada burası bir alternatif boyut. Yani dünya ile bağımsız bir yer. Cadılar ve büyücüler için bir yer olabilme ihtimali çok yüksek. Tıpkı Mirror Dimension gibi, yani ayna boyutu. Yukarıda da bahsettiğim gibi Wiccan karakteri muhtemelen burada annesinin yaşadığını öğrenecek ve onu bu boyuttan kurtarmanın bir yolunu bulmaya çalışacak. Bu dizide de post credit sahnesinde ya da cameo olarak kesinlikle Scarlet Witch'i tekrardan göreceğiz diye düşünüyorum. Ama tam anlamıyla onu Avengers Kang Dynasty'den önce görmeyiz diye düşünüyorum. Belki küçük küçük bahsedilir ondan. Hatta şu an Wiccan dizisi yapılıyor diye söylenti dolaşıyor. Muhtemelen Wiccan dizisinde de bu konunun detayına inilir. Kardeşi Tommy'yi de bulmuş olur. Veya bu dizinin sonunda ya da Wiccan dizisinin sonunda Mrs. Marvel ikisini Young Avengers'a davet eder. Peki nereden biliyorum Wiccan dizisi ya da Scarlet Witch filminin olacağını? Jac Schaeffer 3 serilik bir anlaşma imzalamış. İlk ikisini biliyoruz. Agatha ve WandaVision. Üçüncüsü ne olacak bundan tam olarak emin değiliz. Ama muhtemelen ikisinden birisi olacak. Yani Scarlet Witch filmi ya da Wiccan dizisi. Benim tahminime göre ikisi de olacak. Wiccan'ı başka biri yönetecek diye tahmin ediyorum. Ve kendileri Scarlet Witch filmine odaklanacaklar. Ve bu filmde Avengers Kang Dynasty'ye bağlanacak diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en son olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın yine aynı saatte 17.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın, gününüz güzel geçsin.